Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehle. E'udhu bike nadille ve dal, ev zille ve zal, ev azlime ve zlam, ev echele yüchelu aleyh. Allahümme inna nes'elukel afve vel afiyete fid dünya vel ahire. Amin. Kâlallahu Teala inne nasrallahi karib. Şüphesiz Allah'ın yardımı yakındır. Muhterem Müslüman kardeşlerim, tabi Filistin'i, Gazze'yi, ondan sonra o İslam diyarını, o mübarek beldeyi tanımamız lazım, bilmemiz lazım. Ta dünya kuruldu kurulalı orası var ve orası mabet, ibadet ediliyor. Konuyla alakalı hadisi de getireceğiz. Yani Kabe'nin kuruluşu kadar, Kabe'nin tarihi kadar eskidir. Yani Kabe ne kadar eskiyse ilk kıble, ilk yer ve en az o kadar da Kudüs'te eskidir. Yani Kabe'den 40 yıl sonra Kudüs'teki Mescid-i Aksa inşa edilmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin oraya hicret etmesi de, yani orada miraca çıkması, İsra ve Miraç olayının gerçekleşmesi de yine ayrı bir önem kazanıyor. Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksa. Allahu Teala kulunu geceleyin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yürüttü. Yürüten Allah Celle Celaluhu noksan sıfatlardan münezzehtir diyor Allahu Teala. Niye? Ayetlerini göstermek için. Etrafını mübarek kıldığımız, çevresini mübarek kıldığımız o yer. Hatta Ali Ulu Kurucu hatıratında anlatıyor. Diyor ki Osmanlı döneminde orada diyor askerlik yapan birisi diyor ki o yer o kadar mübarek ki diyor, bir şey diyor orada bir ürün iki defa alınır. Mesela her yerde bir defa alınır. O kadar mübarek bereketli bir yer ki orada iki defa alınır diyor. Yani Kudüs'te, o Filistin çevresinde orada diyor ürün iki defa alınır. Allahu Teala böyle bir şey vermiş. Bu mübarek beldeyi Allahu Teala seçmiş ve Allah Celle Celaluhu bütün kullarına orayı sevdirmiş. Bakın orada Hristiyanlar da yaşıyor, Yahudiler de yaşıyorlar, Müslümanlar da yaşıyorlar. Kudüs'ün fethi İslam Efendimiz Aleyhisselam'ın vefatından sonra Hazreti Ömer döneminde gerçekleşiyor ve oranın din büyüğü diyor ki ben bunu ancak sizin halifenize bu anahtarı teslim ederim. Kudüs'ün anahtarını. Ve Hazreti Ömer gelince Hazreti Ömer'e teslim ediyor. Hatta Hazreti Ömer'le onun kölesi, hizmetçisi, hizmetkarı beraber giderken bir o biniyor deveye, bir o biniyor. Sıra tam şehre girecekler. Sıra hizmetkara denk gelir. Der ki ey müminlerin emiri, sen binsen çünkü insanlar seni karşı hayır olmaz der. Seni bilmen lazım. Sıra senin der. Böyle adaletli bir halife Hazreti Ömer radıyallahu anhu. Kudüs bütün peygamberlerin orada uğrak yeri. Hepsinin beraber namaz kıldığı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasında namaz kıldıkları yerdir Kudüs. Demek ki bütün muttakilerin mihrabıdır orası ve peygamberlerin uğrak yeri, vahyin indiği yerdir orası. Allah Celle Celaluhu'nun ayetlerinin yine değindiği yerlerden mübarek Aksa iki anlama geliyor. Mescid-i Aksa uzak mescit anlamına geliyor. Bir de yakın anlamına geliyor. Göğe yakın olduğu için de o anlam verildiği de var. Aksa'nın öyle ezdat dediğimiz yani zıt anlamlı uzak anlamına ve yakın anlamına da geliyor. Artık biz Mescid-i Aksa'yı kendimize yakın görürsek hani demişler aşağı Bağdat Irak değil, uzak değil demişler. Şimdi sen gönlün Mescid-i Aksa ile beraber olursa oraya yakın olursun. Değilse uzak olursun. Mekke'den sonra tevhidin merkezidir orası. Mescid-i Aksa demek ki Mescid-i Haram'dan sonra ibadet edilen ikinci yerdir. Ve Müslümanların ilk kıblesidir. Yani Müslümanların Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun ashabının ilk kıblesidir. Müslümanlar önce nereye dönüyorlar? Müslümanlar önce Mescid-i Aksa'ya dönüyorlar. Tabi Müslümanlar 13 sene boyunca Mekke'de bunun farkına varamadılar. Niye? Çünkü hangi taraftan dönseler Kabe önlerine alıyorlar ve Mescid-i Aksa'ya dönüyorlar.
Çünkü Mescid-i Aksa kuzeylerine denk geliyor. Bunu Medine'ye geldiklerinde bir yalnızlık hissettiler. Çünkü Mekke bu tarafta, Kudüs'te bu tarafta, Filistin'de bu tarafta. Onun için o tarafa dönünce Mekke'nin arkalarını Mekke'ye dönmüş oldular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun için bir de Yahudiler de o tarafa dönüyor. Ve Yahudiler diyorlar ki siz madem yeni bir dinle geldiniz niye bizim kıblemize dönüyorsunuz dediler Yahudiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 14 yıl 5 ay 14 yıl 5 ay Mescid-i Aksa'ya dönmüştür. Peygamber Efendimizin peygamberliği 23 yıldır. Bunun 14,5 yılını Mescid-i Aksa'ya dönmüştür. Ve geriye kalan yılları da 8,5 yıl kalıyor. Mescid-i Haram'a dönmüştür. Allahu Teala fevelli vecheke şatral mescidil haram diyene kadar, yani yönünü Mescid-i Haram'a çevir diyene kadar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nereye dönüyordu? Mescid-i Aksa'ya dönüyordu. Yani şimdiki işgal altında bulunan Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'ya dönüyordu. Gazze'de birçok alim yetişmiş. İmam Şafii büyük mezhep imamı Gazze'lidir. Gazze'de doğmuştur. Yani hicretin 150. senesinde Efendimiz Aleyhisselam'ın vefatından 140 sene sonra İmam Şafii Gazze'de doğar. Baba tarafı Kureyşlidir, anne tarafı Yemenlidir ama Gazze'de doğmuştur. Kureyşlidir İmam Şafii rahmetullahi aleyh ama Gazze'de doğmuştur. Çocukluğu, gençliği orada geçmiştir. Gazze'de geçmiştir. Yani şu anki Gazze'li kardeşlerimiz ne kadar onunla övünseler değer yani. Çünkü İmam Şafii gibi bir mezhep imamı, büyük bir alim oralıdır. Gazze'lidir. Ve birçok alim yetişmiş ve şu an bu bombalamalarda birçok alim de şehit oldu. Evleriyle beraber evleri başlarına yıkılarak birçok alim, böyle alimler çabuk yetişmiyor. Hafızlar çabuk yetişmiyor. Hadis alimleri çabuk yetişmiyor. Fıkıh alimleri çabuk yetişmiyor. Onlar 10 yıl, 20 yıl, 30 yılda yetişiyorlar. Ve bir anda gidiyorlar. Bir anda gitmeleri ne demek? Kıyametin yaklaşması demek. Kıyametin yaklaşması demek.
Alimler çünkü giderse, yeryüzünde alim kalmazsa insanlar cahilleşecekler. O zaman cahiller birbirlerine fetva soracaklar. Hem kendileri sapacak hem de diğerlerini saptıracaklar. Bera bin Azib anlatıyor bize. Salleyna ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem nahve beytil maqdisi 16 şehran ev 17 şehran thumme surifna nahvel Kabe. Muttefakun aleyh. Bera diyor ki biz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber Medine'de Beyt-i Makdis'e doğru, Mescid-i Haram'a, Kudüs'e doğru 16 ve 17 ay boyunca namaz kıldık. Sonra Kabe'ye çevrildik. Sonra nerede çevriliyorlar? Kıbleteyn denilen yer Medine'de mescitte namaz kılarken öğlen ya da ikindi namazı. Namazın ortasındayken Allahu Teala dedi ki Kabe'ye dön dedi. Ve o esnada Efendimiz Aleyhisselam Kabe'ye döndü ve sahabe de döndüler. Namaz içerisinde dönüp o tarafa namaz kıldılar. Yani ilginçtir. Namazın içinde olması da ayrı bir şey. Yani Allahu Teala ne zaman nasıl dilerse o zaman oluyor. Ya Rabbim namaz bittikten sonra dönseydik. Değil. Allah ne zaman emrettiyse, nasıl emrettiyse o anda o iş olmalı. Demek ki Mescid-i Haram'dan sonra Mescid-i Aksa ikinci yeryüzünde yapılan mescittir. Evvelu beytin vudi'a linnâs lellezî bi Bekke'te mübareken. İlk yeryüzünde bina edilen ibadet yeri Mekke-i Mükerrem, Bekke-i Mükerreme diyor. Bi Bekke'te mübareke, mübarek olan Mekke'de. Ondan sonra Ebu Zer'in hadisini okuyacağız. Ebu Zer radıyallahu anh diyor ki, Kultu ya Resulallah, eyyu mescidin udi'a fil ardi evvel. Yeryüzünde ilk inşa edilen, ilk konulan mescit hangisidir dedim. Kale el mescidul haram. Mescid-i haram dedi. Kale kultu thumme eyyu. Kale el mescidul aksa. Sonra Mescid-i Aksa dedi. Şu an Siyonistler Mescid-i Aksa'nın bulunduğu o yeri, yani Mescid-i Aksa bir kıble mescidi var. Bir de Kubbetü Sahra dediğimiz o sarı olan kubbe var. Onun olduğu alanın tamamı Mescid-i Aksa'dır. Oranın altını oymak istiyorlar ve orayı yıkmak istiyorlar. Orayı yıkmak istiyorlar. Mescid-i Haram, sonra Mescid-i Aksa. Kultu kem beynehuma kâle erba'une seneten muttefakun aleyh. Dedi ki Efendimiz Aleyhisselam ikisi arasında 40 yıl var. O zaman ya bunu ikisini Adem Aleyhisselam yaptı, Adem Aleyhisselam ve çocukları yaptılar. Ya da melekler ikisinde melekler yaptılar. Her ikisi arasında da 40 yıl var. Yani ilk inşa eden İbrahim Aleyhisselam değil, Mescid-i Aksa'yı ilk inşa eden Davud Aleyhisselam ve Süleyman Aleyhisselam değil. Demek ki onlar sonradan temellerini kaldırıyorlar. Çünkü bu hadis Buhari ve Müslim'de geçiyor. Üçüncüsü de insanların yolculuk etmesi gereken üç tane mescit var. Üçüncüsü de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescididir. Mescidi Nebi'dir, Mescid-i Resul'dur ya da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescidi Mescid-i Nebevi'dir. Efendimiz aleyhissalatü vesselam La tuşaddu rihalu illa ila thalathati mesacide el mescidil haram vel mescidil Resul sallallahu aleyhi ve sellem ve mescidil Aksa muttefakun aleyh. Üç tane mescide yolculuk için azık hazırlanır ya da atı bağlanır, deve bağlanır neyse üç tane mescide. Bir tanesi Mescid-i Haram'dır. Orada kılınan namaz diğer camilerde kılınan namazdan 100.000 kat sevap alıyorsunuz. Mescid-i Haram'da kılınan. İkincisi Mescid-i Resul'dür, Mescid-i Nebevi'dir. Onda kılınan namaz Mescid-i Haram hariç diğer camilerde kılınan namazdan 1000 kat daha fazla sevabı var. Ve bir de Mescid-i Aksa, o da orada kılınan bir namaz Mescid-i Aksa, Mescid-i Haram ve Mescid-i Resul'den, Mescid-i Nebi'den hariç diğer camilerde kılınan namazdan 500 kat fazla sevap. Bazı rivayetlerde 1000 diye geçtiği de var. Ama bir rivayette 500 şeklinde geçiyor. Sıralamayı öyle alacak olursak 100 bin, 1000 ve 500 şeklinde alabiliriz. Biraz önceki okuduğumuz hadisi Buhari ve Müslim rivayet ediyor. Ve dört tane yer var. Buraya Deccal giremeyecek. Deccal'ın hükümranlığı olmayacak. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar. Yebluğu sultanuhu ey deccal kulle menhelin ve la yakrabu erba'ate mesacide. Deccal her tarafa girecek ama dört yerde nüfuz edemeyecek. Yani Mekke'ye giremeyecek, Medine'ye giremeyecek, Mescid-i Aksa'nın içine giremeyecek, nüfuz edemeyecek oraya. Efendimiz Aleyhisselam dört yer diyor. Mescid-el Haram, Mescid-i Haram, Mescid-el Medine, Medine Mescidi ve Mescid-el Aksa, bir de Mescid-i Aksa, bir de ve Mescid-i Tur, Tur'daki mescide, ona da giremeyecek. Efendimiz Aleyhisselam böyle buyuruyorlar. Bu da sahih senetlerle bize gelen bir rivayet.
Demek ki Mescid-i Haram'ı Adem Aleyhisselam inşa etti. 40 yıl sonra da yine ondan sonra da Mescid-i Aksa'yı inşa etti. Bu hadis-i şeriften öyle anladık. Arasında 40 yıl varsa bu böyledir. İbnül Cevzi diyor ki rahimullah, Hanbeli alimlerinden وَقَدْ رُوِينَا أَنَّ أَوَّلَ مَنْ بَنَى الْكَعْبَةَ آدَمْ ثُمَّ انْتَشَرَ وَلَدُهُ فِي الْأَرْضِ فَجَائِزٌ أَنْ يَكُونَ بَعْضُهُمْ قَدْ وَدَعَ بَيْتَ الْمَقْدِسِ. Diyor ki İbnül Cevzi rahimullah, bize rivayet edildiğine göre Kabe'yi ilk inşa eden Adem Aleyhisselam'dır. Sonra çocukları yayıldılar yeryüzüne. Muhtemeldir ki onun çocukları da Mescid-i Aksa'yı, Beyt-il Makdis'i yaptılar. Bu bilgi Keşful Müşkil min Hadis-i Sahihayn'de geçiyor. Orada İbnül Cevzi aktarıyor bize. Allah Celle Celaluhu Mescid-i Aksa'ya Müslümanlar orayı, Kudüs'ü fethetmeden önce mescid dedi. O Allah Celle Celaluhu'ya ibadet edilen secde yeridir. Çünkü mescidin kelime manası secde edilen yer demektir. Secde edilen yer demektir. Yani sadece Allah için secde edilen. Çünkü düşünün, Mekke'de Mescid-i Haram dışında Müslümanlar namaz kılıyorlardı. Ve Allahu Teala onlara mescit edinmelerini söyledi. Onlar nerede namaz kılıyor? Çölde kılıyorlardı. Dağda kılıyor. Ama onların yaptığı mescitti. Çünkü onlar secde ediyorlardı. Secde ettikleri yer mescid oluyor. Bakın Allahu Teala İsra suresinin ilk ayetinde biraz önce de okumuştuk. Subhanellezî esra bi'abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksa ellezî barakna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huves-semiul basir. Kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yürüten, etrafını mübarek kıldığımız, ayetlerimizi gösterelim diye etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya yürüten Allah Celle Celaluhu noksan sıfatlardan münezzehtir. O her şeyi en iyi işiten ve görendir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin demek ki geceleyin yürüdüğü, yani binek üzerindeydi, Burak'ın üzerindeydi ve Burak'la neredeyse uçarak gitti. Çünkü Burak Adımını attığında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gözünün gördüğü son noktaya kadar atıyordu. O kadar, yani bir uçaktan belki daha hızlı o şekilde ne yapmıştır? Bir gece onu oradan oraya almıştır. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret etmeden 1,5 yıl önce İsra Miraç olayı gerçekleşti ki o da orada oluyor. Ve yine peygamberlere namaz kıldırması yine Mescid-i Aksa'da orada gerçekleşiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberlere namaz kıldırması, Miraç olayı da yine burada gerçekleşiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem demek ki Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gitmiş ve oradan da göğe yükselmiştir. Onun için Miraç hadisesi de orada gerçekleşmiş ve Allahu Teala bizim şimdi kıldığımız 5 vakit namazı Miraç gecesi emretmiştir. Ondan önce Müslümanlar 2 vakit kılıyorlardı ve 2 rekat kılıyorlardı. 2 rekat sabahleyin, 2 rekat akşam kılıyorlardı. 11,5 yıl böyle kıldılar. Müslümanlar 11,5 yıl böyle namaz kıldılar. Yani 2 rekat sabah, 2 rekat akşam. Sonra Miraç gecesinde, yani Medine hicretten 1,5 yıl önce Müslümanlar ne yaptılar? Allahu Teala 5 vakit namazı müminlere emretti. Aslında 50 vakit emretmişti. Sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Ya Rabbim ümmetim zayıftır, onlara acı dedi. Musa Aleyhisselam'ın tavsiyeleri var. Allahu Teala da 5 vakte indirdi ama benim yanımda dedi vakitler değişmez. Benim yanımda bu 5 50'dir dedi Allahu Teala. Benim yanımda bu kıldığınız 5 50'dir. Yani her bir vakti biz 10 gibi kılıyoruz. Allahu Teala böyle bize ikramda. Düşünün, 50 vakit olsaydı ne zaman kılacaktık? Nasıl kılacak bilmiyoruz. Ama Rabbimize hamdolsun 5 vakte indirmiş ve biz bu 5 vakitte namazlarımızı eda etmeye gayret ediyoruz. Mescid-i Aksa'nın olduğu alan 144 bin metrekare. Orasının, yani o gördüğünüz alanın genişliği 144 bin. Yani Mescid-i Haram'ın olduğu, Kıble Mescid'in olduğu yer, Kubbetü Sahra'nın olduğu yer, orası toplamı 144 bin metre. Demek ki Müslümanlar oraya da sahip çıkar. Yani bunu niye İslam alimlerimiz 144 bin demişler metrekare? Orası kaybolmasın.
Orası kimse tarafından işgal edilmesi. İşgal edilirse bile Müslümanlar bilecekler Mescid-i Aksa'nın ne kadar olduğunu. Kardeşim burası bizim ve 144 bin metrekare, biz buraya sahibiz. Kimse burayı bizden alamayacak. Yani o kutsallık sadece Müslümanlar için değil, Yahudiler için de kutsaldır orası. Hristiyanlar için de kutsaldır. Ve Osmanlı 400 yıl boyunca orada bir hakimiyet sürdü. Aslında Osmanlı'nın hakimiyeti hizmettir. Osmanlı oraya hizmet etmiştir. Mescid-i Aksa'ya, Mescid-i Aksa'dakilerine, oraya, o çevreye ne yapmıştır? Hizmet etmiştir. Hizmet götürmüştür. Bakın, demir yolları yapıldığında o tarafa da bir demir yolu yapılır ve Müslümanlar orayı da ziyaret ederler. Mescid-i Aksa'yı da ziyaret ederler. Yani Kabe'ye gidecekleri zaman, haca gidecekleri zaman, Umre'ye gidecekleri zaman Mescid-i Aksa'ya da uğrarlar, oradan giderlerdi. Oraya uğrar, oradan giderlerdi. Yani biz şimdi kaybettik bu değeri, bu kıymeti. Yani şimdi Müslümanlar bir nevi Mescid-i Aksa unutturuldu. Mescid-i Aksa'nın önemi Müslümanlar tarafından böyle ihmal edildi gibi. İbn Kesir Rahimullah da yine diyor ki El Mescidül Aksa ve huve Beytül Makdisillezî huve iliye ma'dinul enbiya min ledun İbrahim el Halil. Yine Mescid-i Aksa Beyt-i Makdis'tir. O da İlya denilen yer ve peygamberlerin yaşadığı, birçok peygamberin yaşadığı ve İbrahim Aleyhisselam'ın hicret ettiği yerdir. İbrahim Aleyhisselam'ın hicret ettiği, Allah Celle Celaluhu'nun kendisine İsmail'i, İshak'ı, Yakup'u bağışladığı yerdir. Ve çocukları orada olur ve orada büyürler. Ve Musa Aleyhisselam Mısır'dan geldiği zaman, gelmek istediğinde yine ne yapmıştır? Filistin'e doğru gelmek istemiş. Sonra Allahu Teala gidin o mübarek yere secde ederek, önünüzü eğerek gidin demiş. Fakat Yahudiler biz oraya girmeyiz. Ey Musa sen ve Rabbin gidin savaşın der. Yani şimdiki bu Yahudiler dün de aynısını Musa Aleyhisselam'a yaptılar. Yani bakmayın siz. Birçok peygamber öldürdüler. Allahu Teala kitabında diyor. Kur'an-ı Kerim'i açın, okuyun. Yahudilerin peygamber öldürdükleri. Bırakın alimleri öldürmelerini. Peygamber öldürmüşler. Zekeriya Aleyhisselam'ı öldürdüler. Yahya Aleyhisselam'ı öldürdüler. Testereyle böldüler. Ve birçok peygamberi öldürdüler.
Allahu Teala o kadar çok peygamber gönderdi ki onlara. Ama buna rağmen kıymetini bilmediler. Peygamberleri öldüren, ben kendi kendime diyorum yani. Peygamberi gözünü kırpmadan öldüren adam, ya seni beni öldürmüş çok mu? Alimleri öldürmüş, çocukları öldürmüş, kadınları öldürmüş. Peygamber öldürmüşler bunlar. Peygamber katili. Peygamber katili. Seni beni insan görmüyorlar. Kendileri dışında kimse insan görmüyorlar. Ya bunlar dün bir kiliseyi bombaladılar. Ondan 2 gün önce Ehli dediğimiz, Mehmedani dediğimiz bir Hristiyan hastanesi, orayı İngilizler inşa etmişler, orayı bombaladılar. Sonuçta hastane, okul, hastane, kilise, cami, her şeyi bombalayabiliyorlar. Onlar için her şey meşru. Yani kendileri dışında herkesi öldürebilirler. Bugün Yahudiler bile Siyonistlere neler karşılar. Niye? Çünkü onlar için de zarar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine Miraç gecesinde Cebrail aleyhisselam kendisine iki tane bardak sunar. Birisinde içki vardır, birisinde süt vardır. Ve Efendimiz aleyhisselatü vesselam "Ehaztul lebene feşeribtuhu." Ben sütü aldım ve içtim. Fekile ehazte el fitrate ama inneke lev ehaztel hamra gavat ummetuk. Ravahul Buhariyyü. Denildi ki kendisine, eğer sen içkiyi, şarabı içecek olsaydın ümmetin sapardı, ümmetin azardı. Ama sen ne yaptın? Fıtrat olanı, sütü aldın. Kardeşlerim, benim acizane tavsiyem, süt ikram edin, süt için koladan, meşrubattan, yani bize sonradan dayatılan, bize sonradan ithal edilen, bize fıtratımızı değiştirecek olan şeylerden hepsinden uzak durun. Gazlı içeceğin üzerinde helal yazsa bile elinizden geldiği kadarıyla uzak durun. Süt için, ayran için, içecek olarak kendinizin özel meyve sıkın meyvesini için, yani meyve helal, suyu da helal ama fıtrata uygun, her şey doğal olsun, dışarıdan bize ithal edilen gazlı içeceklerin adını söylemeyeyim, şunudur, bunudur, siz kendiniz şey yapın. Müslümanlar olarak biz paramızı Müslümanlara verelim. Yahudi'yi zengin yaptırıp, öbürünü zengin yaptırıp da yarın başımıza işte bunlar silahı neyle alıyorlar? Müslümanların varlığıyla alıyorlar. 2 milyon Müslüman bakıyorsun falan kolayı, falan içeceği alıyorlar. Kimin onlar, kim üretiyor? Yahudiler üretiyor.
Ve sen bugün diyorsun yapacak bir şey yok. Yapacak bir şeyin var. Paranla Müslümanlara destek olabilirsin. Paranla kafirin engel olabilirsin. Ona vermeyebilirsin. Almayabilirsin. Alternatiflerine bakacaksın. Varsa alternatifi senin onu alman doğru değil. Sen buna dikkat edeceksin Müslüman olarak. Paranın nereye gittiğine, kime gittiğine dikkat edeceksin. Efendimiz Aleyhisselam buyurmuyorlar mı? La tusahib illa mu'minen ve la ye'kul ta'ameke illa taki. Ancak Müslümanla dostluk yap, arkadaşlık yap, yemeğini de muttaki yesin. Niye paranı falana filana yediriyorsun? Sen paranı da Müslümana vereceksin. Bir de muhterem Müslüman kardeşlerim, Gazze'deki Müslüman kardeşlerimize maddi olarak destek olalım. Para gönderelim onlara. Yani gıdayı bizim paramızla alsınlar. Suyu bizim paramızla alsınlar. Oraya bir şekilde şu an ulaşıyor. Bazı hayır kurumlar, Türkiye'den gidenler oraya bir şekilde gıdayı ulaştırıyorlar. Tüneller yoluyla mı ulaştırıyorlar? Bir şekilde ulaştırıyorlar. Şu an onlara bizim elimizle yardım gidiyor. Onu bilelim. Ama belki tırlarla gidemiyor daha. Çünkü Refah sınır kapısı kapalı. Ama diğer şekilde gidiyor. En azından parasal olarak verelim. Artık siz kendinize yakın gördüğünüz bir hayır kurumuna, güvendiğiniz bir yere verip onlar da ne yapsınlar? Oraya ulaştırsınlar muhterem Müslüman kardeşlerim. Yani okuyacağımız, hazırladığımız bölümün tamamını bitiremedik ama ezan bittiğinden dolayı burada inşallah bitirelim. Aleyna isran kema hamaltehu alellezine min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve hab lana min ledunke rahmeh inneke entel vehhab. Rabbi ic'alni muqimas salati ve min zürriyeti Rabbena ve teqabbel dua. Rabbena ighfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.